Hocam merhabalar. Yoğun bir haftayı geride bıraktınız.
Merhaba.
Sizi yakaladıkça böyle ara ara e, sohbetlerimiz olacak. Onlardan ilkini başlatalım dedik. Bu konseptimizde izleyicilerimizden gelen soruları sizlere e, soruyoruz, cevapları alıyoruz. Herkesin merak ettiği soruları cevaplıyoruz. Hocam ilk sorumuzu soralım. Aslında daha e, çok fazla soru gelmiş böyle de. Kolonoskopi merak ediliyor. Kolonoskopi işlemi hangi durumlarda yapılıyor ve e, bunun için nasıl bir süreç ilerletmemiz gerekiyor?
Ya kolonoskopi için aslında şöyle bir tarama testi, aynı zamanda kolonoskopi. Tabii şikayet üzerinde de yapılabiliyor. E, kolonoskopi kırk beş yaşından sonra herkese beş yılda bir yapılması gereken ve Dünya Sağlık Örgütü'nün önerisiyle bu yapılması gereken bir şey. E, onun dışında şikayeti olan insanlarda mutlaka yapılması lazım. Mesela kabızlık, rektal kanama, kilo kaybı, belirlenemeyen kilo kaybı, nedeni belli olmayan. Ondan sonra bağırsak hareketlerinde değişiklik, ince dışkılama gibi sorunlar olduğu zaman veya ailesinde çok kanser öyküsü olan kişilerde kolonoskopiyi yapıyoruz.
Peki nasıl bir süreç? Yani hasta buraya geliyor, ne kadar sürede tamamlanıyor? O asıl merak edilen şey.
Kolonoskopi genelde çekinilen bir tetkiktir. Ama hep ön yargılardan dolayı ağrı, ağrı duyacağını veya rahatsızlık hissedeceğini düşünür kişi. Ama öyle değil. Artık yeni teknolojiyle çok rahat oluyor ve anestezi altında uyuyarak yapılıyor. Bir kalın bağırsak temizliği için üç buçuk litrelik bir su içiriyoruz. Sabahtan öğlene kadar bu su içiliyor, bitiriliyor ve bağırsak temizleniyor bu şekilde. Öğlende geliyor. Burada anestezi eşliğinde kolonoskopisini yapıyoruz ve hasta uyuyor ve uyanıyor. Başka hiçbir şey hissetmiyor. Uyandığında uyumadan öncekine göre daha in, inik bir karınla uyanıyor. Daha rahat bir karınla uyanıyor. O yüzden ağrısız da hissetmiyor. Rahat bir teknik.
Hocam peki çağımızın en önemli sorunlarından biri meme kanseri. Kadınlarda daha çok görülen bir şey ya da öyle mi? Erkeklerde görülüyor mu?
Meme kanseri tabii ki çoğunlukla kadınlarda görülüyor. Erkeklerde görülme oranı yüzde birden daha az. Çünkü erkeğin hormonal ve meme yapısı itibariyle meme dokusu çok fazla olmadığı için erkeklerde yüzde bir civarında görülüyor. Erkeklerde herhangi bir memede kitle hissedildiği zaman ve bu kansere daha çok delalet eder ve daha tehlikeli bir durumdur aslında kadındakine göre. Erkek hastalar meme muayenesinde ellerine en ufak bir kitle geldiğinde mutlaka doktora gitmeliler. Kadınlarda daha sık görülüyor tabii ki. Onların zaten tarama ve yıllık e, takipleri e, mutlaka yaptırmalarını öneriyoruz.
Safra kesesi hangi durumlarda alınmalı?
Safra kesesi e, içinde taş olduğunda bu taş soruna yol açıyorsa, semptoma yol açıyorsa, kişide şikayete yol açıyorsa safra kesesinin alınması gerekli. Ancak tabii yeni teknolojiyle ufak sorunlara yol açan ama safra kesesinin fonksiyonunun bozulmadığı kişilerde safra kesesi koruyucu cerrahi yapabiliyoruz. Yani sadece taşı alıp safra kesesini koruyabiliyoruz. Ancak iltihap atağı geçiren Ana kanalına taş düşmüş veya pankreatit atağı geçiren, ek hastalıkları çok olan kişilerde veya bir kanser şüphesi olan kişilerde o zaman safra kesesinin tamamen alınması lazım.
Hocam, safra kesesi iltihap atağı geçirdiğini bir insan nasıl anlayabilir?
E, Yemeklerden yaklaşık bir iki saat sonra e, hafif bir mide rahatsızlığı şeklinde başlar e, ve sağ üst kadranda bu kaburganın altında şiddetli bir ağrı olmaya başlar ve bu sağ omuza veya sırta vurabilir, yansır. Ve bu ağrı geçmeden iki saat üç saat devam eder. Tabii safra kesesinin taşla kanalı tıkandığı anlamına geliyor bu. Çünkü safra kesesi kasılarak içindeki safrayı atmaya çalıştığı için ağrısı oluyor kişinin. Daha sonra bu durum beş altı saat sürerse üzerine ateş, bulantı, kusma eklenir. İşte o zaman iltihap atağı gelişmiş demektir. Bu durumda acil bir şekilde safra kesesinin laparoskopik olarak alınmasını öneriyoruz.
İzleyicimiz şunu sormuş. Sabah uyanıyorum, hiçbir şey yok. Hiçbir şey de doğru düzgün yemiyorum öğlene kadar. Sabah karnım dümdüz, öğlene doğru müthiş bir şişkinlik, karnımda müthiş bir gaz oluşuyor. Bunun sebepleri ne? Yani hani böyle bir şey var mıdır normalde, yemeden karın şişebilir mi? Ya da mide rahatsızlığı mı buna sebep?
Olabilir tabii. Gastrit veya kolit veya irritable bağırsak sendromu gibi hastalıkları olan kişilerde bu şikayetler sık görülür. Hiçbir şey yemese dahi bağırsaklarındaki bakterilerin aşırı gaz yapmasından dolayı şişkinlik ve bağırsak fonksiyonlarının da bozukluğundan dolayı o şişkinlik daha da artar ve rahatsız eder. Bu irritable bağırsak sendromunda genelde stres ve psikolojik faktörler daha yaygındır bu durumda. Ama bir altında bunun gastrit veya iltihabi bağırsak hastalığının yatıp yatmadığını mutlaka araştırmak gerekir.
Hocam, bir izleyicimizden de şöyle bir soru gelmiş. Safra kesesi polipleri nedir? Yani doktora gitmiş herhalde, böyle bir yorum almış ama tam açıklanmamış kendisine. Hani safra kesesi polipleri nedir? Bunu bir açıklayabilir miyim?
Şimdi bizim vücudumuzda, cildimizde et benleri oluşur, saplı böyle sallanır. Onların safra kesesinin içinde gelişenlerine safra kesesi polibi deniyor. Bunlar safra kesesinin içerisine iç tabakasından gelişen ve duvarına yapışık olan yapılar. Onların büyüklüğüne göre ve bulundukları yere göre tedavileri değişiyor.
Peki safra kesesinde polip tespit edildikten sonra nasıl bir tedavi prosedürü uyguluyorsunuz?
Safra kesesinde polipler çok sık görülüyor. Öncelikle safra kesesindeki poliplerin şikayete yol açıp açmadığını anlamak lazım. Eğer herhangi bir şikayeti yoksa hastanın, o zaman poliplerin boyutuna bakıyoruz. bir santimetreden daha küçük olan poliplerde sadece yıllık ultrason takipleri yapıyoruz. Eğer bu takip süresinde boyutu büyürse veya poliplerin sayısı artarsa o zaman safra kesesinin alınması gerekli.
Peki hocam, kansere döner mi ilerleyen vadede?
Safra kesesi poliplerinin kansere dönme ihtimali çok zayıf ama var. yüzde doksan dokuzu aslında iyi huylu. Ee, o yüzden çok fazla sayıda olmayan poliplerde sadece safra kesesinin içine girip polip de alınabilir. Böyle bir tedavi yöntemi de var.
Hocam, gündelik yaşantımızda, özellikle iş yaşantısında Fast food beslenme, dışarıda beslenme, kuru gıdalar, işlenmiş gıdalar tüketiyoruz haliyle. Peki bu kabızlığa bildiğimiz kadarıyla sebep oluyor. İzleyicimizden şöyle bir soru gelmiş. Kabızlık sadece bununla mı alakalıdır yoksa arkasında başka bir neden var mıdır?
Kabızlık çok sık görülüyor. Yani toplumun herhalde bana başvuran hastalardan <laughs> dolayı ben öyle düşünüyor olabilirim ama toplumun herhalde yüzde otuz kırkında kabızlık mevcut. Kabızlığın en başlıca sebebi sağlıksız beslenme, psikolojik sebepler ve aslında tuvalet düzeninin de tuvalet alışkanlığının olmaması, bozuk olması. Yani biz çocukluğumuzda daha yeni yeni tuvalet alışkanlığını önemsiyoruz ve çocuklarımıza öğretiyoruz. Ama eski yıllarda tuvalet düzenini oturtma diye bir kavram pek bilinmediği için çoğumuzun bu yaşlarda tuvalet düzeni bozuk. Kişinin mutlaka sabah tok karnına tuvalete gidip üç dakika oturup tamamen gevşemesi gerekiyor. Ve bunu, bu düzeni oturttuğu zaman birçok kabızlık sorunu ortadan kalkıyor. Stres, psikolojik faktörler gibi faktörler de var. Bunları da mutlaka stres yönetimi yapması lazım. Spor, sağlıklı beslenme, iyi uyku gibi şeylerle. Bunları yaptığı zaman yüzde yetmiş sekseninde hastaların kabızlık düzene giriyor. Ama bunlara rağmen kabızlığın devam etmesi veya kabızlığın yanında kanama, ağrı, kilo kaybı gibi şikayetlerin de eklenirse o zaman mutlaka ileri araştırma yapmak lazım.
Bir başka soru cevap videosunda görüşmek üzere hocam. Değerli cevaplarınız için teşekkür ederiz.
Sağ olun, teşekkürler.
Kendinize iyi bakın.
Ben teşekkür ederim.